Kolay gelsin Kübra. Aklına farklı bir sunum gelmedi galiba. Hani kahve biraz sıradan ya.
Bence sıradan değil. Her sunumda olduğu gibi ben de kahve sunacağım onlara.
Bugün büyük ödül 50 bin lirayı kazanacağına inanıyor musun?
İnanıyorum tabii ki de 50 bin sahibinin ben olacağım yani. O dünkü eleştirilerden sonra, o evden sonra ben olacağım tabii ki de. Bence bunu Havva da unutsun, ben olacağım.
Kurabiyeleri sen mi yaptın?
Hayır, ben hazırlamadım. En sevdiğim komşum hazırladı tabii ki de.
Tarifini isterlerse verebilir misin peki?
Tarifini ben de bilmiyorum ama çok merak ederlerse komşuma sorarım yani, tarifini veririm onlara, merak etmesinler.
Ben de birazcık gelin psikolojisinden anlıyorsam komşuna yaptırdığın için puan kırarlar demedi deme.
Bundan puan kıracaklarsa eğer başka bir şey demiyorum ben onlara.
Hani sen dün Fulya'nın evinde kahve içerken yere oturmuştun ya, bugün misilleme gelir mi? Ne dersin?
Yapamaz çünkü benim sehpalarım var. Yerde otursun üstü, çok da umurumda.
Fulya seni rakip olarak görüyorsa misilleme yapabilir. Sahi sen onu rakip görüyor musun?
Hayır, kesinlikle asla Fulya'yı kendime rakip olarak görmüyorum. Ben onu yanından geçen bir karınca olarak bile görmem. Hem sunum tepsisi yoktu hem de zigon sehpası yoktu. Yani bir eleştirecek olan varsa o da beni kıskandığı için eleştirebilir.
Kahveler hazır mı?
Evet, hemen kızlara götüreyim. 50.000 TL için savaşmaya gidiyorum. Ben hazırım. Ay! Ay Allah'ım neler oluyor? Ay, kahve döküldü halıma.
O kadar büyük konuşursan olacağı budur işte.
Bence de kesinlikle. Ben bunu şimdi ne yapacağım? Ben bunları kendim yıkamıştım.
Yalnız o lekeyi hemen çıkarmazsan rakiplerin bunu affetmez.
Evet, etmeyecekler. Kendi kendimi yaktım diyebilirim.
Kübra, sen kendini yakmadın, direkt ateşe attın bence.
Bence nazar değdirdiler bana. O kem gözleri var ya.
Halıyı silmeyi düşünüyor musun peki?
Evet, sileceğim tabii ki de, bırakır mıyım öyle? <laughs> Şu an sinirden ağladım gerçekten, çünkü nazarları değdi. Ve kızlara <laughs> 3-4 gündür iddialı bir şekilde hani halılarım beyaz beyaz dediğim için bu konuda beni eleştirecekler ama eleştirebilirler, hiç sıkıntı yok. Çünkü bilerek yaptığım bir şey değildi bu benim.
O zaman ben salona geçiyorum, sen de kahveleri alır gelirsin.
Hadi ben de alıp geliyorum.
Bu kahveler nerede kaldı aslanım?
Uzun sürdü sanki biraz.
Hah, geldi geldi.
He.
Yemen'den getiriyor herhalde.
Kübra iyi misin?
Hiç iyi değilim.
Kübra. Neden?
Böyle alabilirsiniz.
Ne oldu hayatım?
Moralim çok bozuk.
Niye moralin bozuk? Ne oldu? Gittin geldin içeride.
Bembeyaz halılarıma kahve döktüm.
Ciddi olamazsın.
Şuraya dökebilir miyiz?
Yavrucuğum Allah başka dert vermesin. Niye moralini bozuyorsun? Niye düşürüyorsun?
Bu gerçekten yani çok üzgünüm.
Kendini.
Gerçekten bilmeyerek oldu.
Biliyorum bilerek olmadığını.
Ağlamazsın zaten bence.
Ay Kübra, yani mutfak halın da
Ben yardımcı olayım aslanım.
Tamam hayatım.
battı, bu halın da battı hayatım.
Ay çok üzüldüm.
Ay dikkat et düşmesin bak o da düşecek gibi duruyor. Aman.
Galiba.
Çok üzüldüm Kübra ya sana.
Ya tamam olur canım böyle şeyler değil mi?
Evet olur aslanım yani.
Nazar.
Tabii ki de nazar, evet.
Nazar çıktı.
Aslında bırakmadım ama hafif şey dönünce o...
Kesinlikle bugün inanıyorum. Olabilir Duygucuğum.
Sağ
Yüksek olduğu
Sıkıntı
ol canım.
için
yok canım. Hiç problem değil.
Sağ ol canım.
Evet.
denge bozuldu.
Dengesini kaybetmiş olabilir.
Peki. Evet sunumla ilgili yorumları rica edeyim ben o halde. Evet Havva.
Fulya'nın gözleri yaşlı. <laughs> Çünkü bir sürü bulaşık çıkmış burada değil mi?
Evet, bir sürü bulaşık çıkmış. Bir de ben bunu kucağımda tutmak zorunda kaldım.
Aman.
Dikkat.
Bana zigon sehpa muhabbeti yapıp yere oturmuştu arkadaşım ama ben şu an yine kucağımda tutuyorum. Benim zigon sehpam yok.
Ama en azından kucağında yani bir elinde bunu, bir elinde bunu, birini oraya koymuyorsun tatlım.
Hayatım tepsin var en azından.
Ama ben tepsi sevmiyorum zaten.
Evet tepsim var canım, biliyorum. Evet tepsim var ve en azından onu koruyabiliyorsun kendini. Hani bir bardağın burada, kahven burada, sunumun dizinde değil yani, anladın mı?
Ama bak senin bardağın burada sallanıyor.
Hepsi toplu bir şekilde önümde.
Ben buradan fincan aldığım zaman aşağıya devrilebilir.
Hepsini toplu bir şekilde önümde görebiliyorum.
Devrildiği zaman bana o zaman surat
Ben yardımcı olayım.
Devrilsin hayatım.
asmayacaksın.
Aslı Hanım, ben şeye dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Bu benim sunumluğumdaki kullandığım, sunumunda kullandığım şeyin aynısı.
Söyle Havvacığım. Lokumluk. Evet.
Aynısı değil tatlım. Evet çift camlı ama seninki biraz daha
Aynısı kızlar.
Canım,
uzundu.
Yani böyle şeylerde
evet seninki biraz daha uzundu.
Seninki
Şu
hayır.
uzundu.
dipten gözüküyordu.
Evet.
Bu biraz daha
Bunların biraz
Eve gidince de iyice bak.
kase kıvamında.
Yok seninki biraz daha uzun.
biraz daha dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta ilk defa bu programa katılıyorsun. Sunumunu ilk defa yapacaksın. Yani ben senin yerinde olsam bir yarışmacıyla aynı şeyi sunmak istemezdim.
Seninle aynı değilim canım.
Yani niye beni taklit ettin anlayamadım.
Senle aynı seviyeye bile düşemem ben, anladın mı?
Şampiyon olacağım diye mi?
Sen benim dengim bile değilsin.
Şampiyon olacağım diye mi beni taklit ettin? Ne yaptın?
Lütfen bak kahveni getirdim önüne, kahveni işte, anladın mı? Sen benim dengim değilsin ki ben seni takip...
Bu nasıl bir muamele ya?
Ay.
Aman. Aman.
Tamamen bilerek yaptığını düşünüyorum zaten. Ama o benim evimde bir misafir olarak ben onu ağırladım. Onun misafir olarak bunu yapması çok saygısızca, çok terbiyesizceydi zaten. Üst üste her şey yaşadım bugün. Ya Allah rızası için. Az önce aynısını...
Yani Aslı Hanım hafta boyunca benimle uğraştı uğraştı. Ya ne komik olan ne ya?
Görmüyor musun? Ağlıyorum.
Neye gülüyorsun ki şu an?
Fulya kesinlikle kahveyi benim üstüme bilerek döktü. Zaten şampiyonluk kıyafetimi çok eleştirdi. Çok da kıskandığı için beni o şekilde üzmek istedi.
Biraz daha geri gelirsen bunlar da yere düşecek.
Aslanım lütfen ben temizlemesini istiyorum
Peçeteyi alabilir miyim?
Duygu lütfen gülme.
ama yani kızın üstünü de batırdı. Yani bu kadar da olmaz ya.
Ben başka silerim.
Canım görmüyor musun?
Ben mi temizleyeceğim?
Ay ben aynısını mutfakta da yaşadım ya.
Hadi.
Bana halı sil diyorsun Kübra.
Hani benden en azından bir özür dileyebilirdin.
O zaman arkadaşına yardımcı ol. Baktın benim halıma
Hayatım özür diledim
Allah aşkına
sığmıyorsan da
zaten.
şuna bir şey yapmamız lazım.
arkadaşına yardımcı ol.
Niye yaptın?
Ya Kübra içeriye girer girmez ayakkabılarınız kirli şunları giyin diyorsun.
Bas bas bağırıyor hala.
Şimdi halı sil diyorsun bana.
Ya ben zaten stresli bir şekilde içeri girdim. Neden beni anlamadınız?
Aslanım ben ne olacağım? Ben ne olacağım?
Neyiniz var? Neyin var Kübra dediniz.
Kapıdayken de bir stresliydin.
Hallederiz şimdi.
Ayakkabılarınız kirli giyin bunları.
Ben size kahve yapmaya gittim geldim.
Şu halime bakın.
Duygu neyin var Kübra dedi. Kahve döktüm halıma dedim. Az önce yine aynısını yaşadım.
Tamam özürlerimizi söyledik zaten. Dengesiz duruyor kucağımda, ne yapabilirim?
Ben bilerek yaptığımı düşünüyorum. Gerçekten bilerek yaptığımı düşünüyorum.
Evet bilerek yaptım Kübra'cığım.
Bu bilmeyerek değildi.
Bilerek yaptım ve halı silmek istiyordum o yüzden.
Evet bilerek yaptın sen.
Ya sen misafirine halı sil diyorsun.
Arkadaşın üstüne bilerek döktün çünkü 5 gündür.
Sen misafirine halı sil diyemezsin.
Bak 5 gündür arkadaşla uğraşıyorsun ve
Ben zaten silerim. Bende o medeniyet var. Senin söylemene gerek yok.
sen dinlemiyor musun?
Ama lütfen bak, yersiz
Bana halıyı sil diyorsun ya.
Yeter.
tartışıyorsunuz. Şimdi o senin evine misafir gelmiş.
Evet aslanım.
Sence kime düşer, ona mı silmesi doğru olur, yakışık alan?
Aslanım bana yardımcı olması bile arkadaşa yardımcı olabilirdi aslında.
Oluyor şu an, oluyorlar.
Olmuyor, o arkadaş
Hadi kaldırın.
Aslanım ben şunu
oluyor.
Yardım
Ay al,
alabilir miyim?
eder misin en azından?
ben de rahatsız oldum. Al hayatım.
Ya hayatım tabii ki yardım edeyim.
Zaten motivasyonum düşük bir şekilde odaya girdim ben.
Bir ıslak mendil bir şey getirirsen yardım edeceğim. Ben senin evindeki ıslak mendil peçete nerede nereden bileyim Kübra'cığım?
Evet doğru. Bu da doğru. Hadi Kübra yardımcı ol sen.
Ya kızın üstünden çıkartıp yıkayayım mı lavaboda, ne yapayım yani?
Aynen yere oturdun yani. Bence oturmaman gerekiyordu.
Hadi şunu biz silelim
Kapı
Ya
kaldıralım lütfen.
girişinde daha girdim.
zaten içeride moralim bozulmuş.
Rahat rahat.
Siz ne diyorsunuz?
Ya Kübra bir sus, bir hareket.
Kızlar lütfen yavaş.
Ya bana pamuk verir misiniz ya? Kafam şişti artık.
Fulya bence bilerek döktü kahveye. Fulya zaten baştan beri oynuyor da oynuyor. Doymadı oynamalara.
Hanımlar ne yapıyorsunuz ya bu kadar? Aşk olsun. Hiç artık siz burada yani gerçekten ben inanamıyorum ya. Hiçbir saygı, hiç mi yok? Neden bu öfke, bu kadar sinir? Tamam.
Aslanım daha kapıdan girer girmez ayakkabılarınız kirlidir.
Farkındayım, tamam.
Ben hijyeniyim. Şimdi halı sil diyor bana.
Tamam bak, kırmadım ben, çorap giydim oturdum buraya. Yani ne yapayım daha sizin için bilemiyorum.
Bana neden yaptın bunu?
Ama isteyerek yapmadı ki.
Hayatım elimden yani kaydı birdenbire kucağımdan kaydı.
Kübra bir dakika. Kübra ıslak mendil lütfen. Havva'yı hemen silelim, elbisesinde leke kalmasın. Halı yıkamaya gider zaten.
Yani
Halıyı biz yıkamaya götürelim.
Bir de dış sesten rica edebilir miyiz? Ben pamuk istiyorum aslanım. Kübra'nın sesleri beni artık çok rahatsız ediyor.
Anladım.
Cırtlak bir ses, bir çığlık bir şey.
Havvacığım al senin de şampiyonluk kıyafetin battı.
bir de göbek atsaydın istersen.
Gözü kalmış.
Atarım. Siz de bana göbek atın.
Bir de göbek atsaydın.
Siz de bana göbek atın.
Bir de oyna şurada.
Siz de bana göbek atın o zaman.
Şu yerin kabasını alalım da.
Ne yaptınız Fulya'yla, anlaştınız mı? Anlamıyorum ki.
Bence siz anlaştınız.
Hava anlaşmış olsam şu an elbiseni mi silerim? Yani ne saçmalıyorsun?
Ya Fulya sen iyi misin ya? Ağlayacağım gerçekten oturup ya.
Anlaştınız diyorsun. Üstünü siliyorum anlaştınız diyorsun.
Gerçekten oturup ağlayacağım ya şu an.
Kızlar size gerçekten anlam veremiyorum ya.
Aslanım anlaşmış gibi değiller mi?
Yok, alakası yok. Niye anlaşmış olsun?
Hayatım anlaşsam niye
Ama
Niye halısını
sileyim elbiseni?
aslanım ben Fulya'nın gerçekten bilerek yaptığını düşünüyorum.
kirletsin?
Kesinlikle bilerek yaptı bunu bana.
Senin de canına değsin yani resmen.
Sen konuşma. Bak senin şampiyonluk kıyafetin batmış.
Senin de canına değmiş resmen.
Senin cevap vereceğin kişi yanında ben değilim.
Göbek atacaksın şurada.
Atacağım. Atacağım böyle kalkıp göbek atacağım önünde, tamam mı?
Bu da senin terbiyesizliğin.
Evet.
Terbiyesizsin.
Ay ama evine gelmiş bir misafire böyle
Kızlar.
Ne
Ama yani bana da bu
davranma.
yapıyorsun?
davranılmaz lütfen.
Yapma.
Evet ama yani.
Sen ne yapıyorsun? Evine gelmiş insanlara bu şekilde konuşulur mu? Rica ederim ya. Olmaz ki. Böyle program olmaz.
Havva beni kovduğu zaman diyordu ki haksız nasıl Fulya'yı kovuyor? Sen şu an aynısını yapıyorsun.
Ya bana yardımcı olmanı beklerken arkadaşa da mı olmadın?
Hayatım bir susun. Bir susun. Kübra susacak mısın? Tamam, kaldırın kahveleri. Kaldırın kahveleri. Hadi sonra devam edeceğiz. Şu anda götür hayatım sen de.
Götürebilir miyim ben de?
Yüzün gözün akmış senin de.
Evet.
Herkesin sinirleri bozuk. Alın bunu da. Kimsenin kahve içecek hali de kalmadı.
Yok artık.
<laughs> Sen hiçbir şeye dokunma. Kübra'nın tepkisi fazla oldu. Bence fazla sakındı. O yüzden çöp attı diyorum. Üzüldüm burada Havva'ya. Çünkü gerçekten şampiyonluk elbisesi giymişti.
Aslanım ben geçiremiyorum.
Olur böyle şeyler ya efendim.
Geçmiyor bu.
Nasıl geçmiyor? Gel bakayım.
Resmen kıskandıkları için yaptılar. Gördünüz değil mi?
Ya yok öyle değil. Öyle değil.
Resmen kıskandılar yani.
Niye kıskansınlar canım? Seni de seviyorlar bakma.
Evet.
Ay bu bir nazar diyelim ama yani çok da şıktın.
Gördünüz. Sırf şampiyon olacağım diye yaptılar.
Hayatım nereden biliyorlarmış senin şampiyon olacağını?
Korkuyorlar aslanım. Korkuyorlar benden. İlk günden beri benimle uğraşıyorlar.
Vallahi hepinizi var ya hepinizi bu hafta beni hepiniz üzdünüz. Bak net söylüyorum.
Aslanım benim çok üstüme geldiler. Ben ne yaptım?
Bu hafta beni çok üzdünüz. Neyse şurayı da bir kaldıralım.
Tamam ben
Sonrasında biz programımıza devam edeceğiz. Şuraları bir toparlayalım.
Aslanım son derece haklı. Diğer kızlarla birlikte gerçekten ses tonumuzu çok yükseltiyoruz ve aramızda maalesef ki hakaretvari konuşan gelin arkadaşlarımız var. Tabii ki sesimizi yükseltebiliriz ama birbirimize hakaret etmek de bence çok abartı ya, ayıp bir şey bence.
Evet değerli izleyenler, öncelikle programımızda çok ses yükseldi. Ben çok rahatsız oldum, sizi düşünemiyorum. Bu ses yükselmesi adına sizden çok özür diliyoruz. Halıyı hemen toparladık.
Evet, teşekkür.
Yıkamaya da gider yayınımızdan sonra inşallah. Lakin milyonların önünde didişmeniz çok ayıp. Ben utandım. Sizin aileleriniz izliyor.
Rezalet yani. Rezalet bir durum yaşadık şu anda. Farkında mısınız? Ben utandım. Bilmiyorum siz utandınız mı? Ben çok utandım.
Özür dileriz aslanım.
Çok utandım. Yanlışlıkla kahve dökülebilir, olabilir, bu olabilir, şu olabilir. Buradan bu kadar nasıl birbirinize girip hakarete varan sözler edebiliyorsunuz? İzleyicilerimizden ve benden özür dilemenizi istiyorum hepinizin. Gerçekten.
Aslanım ben güldüm ama gerçekten artık böyle sinirlerime hakim olamadığım için güldüm.
Sinirlerim bozuldu. Evet.
Herkesten çok özür diliyorum sizden öncelikle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Özür dilerim ben de aynı şekilde.
Kusura bakmayın.
Özür dileriz aslanım ama gördünüz.
Evet.
Özür dilerim aslanım.
Ben içeri zaten aslanım morali bozuk bir şekilde geldim ve burada aynısını da yaşayınca gerçekten sinirden kendime hakim olamadım artık. Öncelikle sizden ve sonra seyircilerden özür dilerim.
Evet. Çünkü benim izleyicilerim gerçekten bizim aramızda çok büyük bir sevgi bağı var.
Evet.
Bizim utanacağımız, çekineceğimiz insanlarımız, ailelerimiz var. Yeni gelinler onlar. Ben bunları onlara yaşatmak istemiyorum. Ama beni son derece üzdünüz. Gerçekten benim sinirlerim bozuldu yani. Şimdi sakinliğinizi koruyacaksınız. Salon yorumuna geçmek istiyorum ben. Kahve de içemedik, kahveleri de yorumlayamadık. Puanlamada söylersiniz gerekeni. Lütfen bu son olsun. Ben biraz daha gerginliği ben kaldıramayacağım. Evet. Kendinizi toparladıysanız salon yorumuyla başlayalım lütfen.
Aslı Hanım'ın bu yaptığı hareketi aslında doğru buluyorum. Üzülerek doğru buluyorum. Ve birinci günden beri nabızlar çok yükseldiği için bugün de final günü biraz fazla abartmış olabiliriz.